Neredesiniz Cemile Hanım? 10 dakikadır kapıyı vuruyorum. Ödüm koptu size bir şey oldu diye.
Terziye kadar gittiydim efendi. Hayırdır?
Gezmeye gidecektik hani.
Tüh tüh. Saatin kaç olduğunu anlayamamışım efendi. Yarın gitsek olur mu?
Tabii nasıl isterseniz.
Bak bakalım beğenecek misin Mehmet Efendi?
Ne bu?
Kendi ellerimle sana örüverdiydim.
Ah niye zahmet ettiniz Cemile Hanım?
Zahmet olur mu hiç? Seve seve yaptım. Terziye de fermuarını diktirttim.
Pek güzel olmuş. Allah sizden razı olsun Cemile Hanım.
Ne demek? Senden de. Bu renk sana çok yakışıyor. Geldin mi efendi?
Hazır mısınız?
Sırtıma pardüsümü alıp geliyorum hemen. Hırka da pek güzel olmuş.
Siz yaparsınız da güzel olmaz mı?
Fikriye bugün işe gitmedi. O görmeden, duymadan çıkalım hemen. Geliyor. Daha yürüyeceğiz mi efendi?
Yok, çok az yolumuz kaldı. Bak, tekneyle boğaz turu yapacağız.
Ay, sahi mi? Tekneyle mi gezeceğiz?
Daha önce hiç yapmadınız mı?
Ama Allah biliyor ya, hep çok istemişimdir. Ah Mehmet Efendi, ne diyem gari ben sana?
Kız Kulesi'nde görecek miyiz?
Tabii efendim. İstanbul Boğazı'nın tüm güzelliklerinin keyfini süreceğiz.
Ay, ölmeden evvel bana bu keyfi yaşattın ya. Allah senden razı olsun efendi.
Daha nereleri göreceğiz, dur bakalım. Rahat daya kafanı.
Bana sen dedin.
Evet. Sen dedim hatun. Gel.
Ay şunların tatlılığına bak. Bir de evlilik aşkı öldürüyor deyip yan çiziyorsun.
Bu yaşta el mahkum. Ne yapsın amcam?
İnşallah biz de böyle oluruz yaşlandığımızda.
Sen o teyzenin amcaya baktığı gibi bakarsan oluruz tabii.
Sayende boğazın keyfini sürmek nasip oldu efendi. Ay bak Kız Kulesi'ne geldik. Hii.
Sen buranın hikayesini biliyor musun efendi?
Bilmez miyim? İki tane var. Sen hangisini diyorsun? Yılanlı olanı mı, sevdalı olanı mı?
Sevdalı olanı. Ay, yazık. Sonunda kavuşalarmış keşke. Ben böyle şeylere çok acıyorum.
En güzel sevda hikayeleri kavuşamamış aşıklarla alakalıdır ama.
Niye? Bir ömür boyu gayet mutlu olanlar var. Ben dizilerin sonunda bile sevenleri ayırınca çok üzülüyor. Allah'a havale ediyorum yazanları.
Sen bir tanesin Cemile Hatun.
Allah razı olsun efendi. Sen de bir tanesin.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol evladım. Epey düşündüm hatun. İşte geldik gidiyoruz. Ömür bir kuş gibi uçup gitti. Hayat fani. Bir rüyada gibi yaşıyoruz şurada. Bir gün gözlerimizi kapayacağız. Daha sonra hakikati açacağız.
Oh, öyle.
Şu yalan dünyada katlanabilir ne var diye sorarsan bana, hayırlı bir insan olabilmek ve sevebilmek derim.
Güzel dedin efendi. Allah bizleri de sevdiği hayırlı kullarından eylesin.
Amin, amin. Bu yaşta kimseye hayrımız dokunduğu yok artık.
Aa, öyle deme efendi. Bak benim için neler yapıyorsun.
Öyle mi? Bu ne mutluluk benim için. Diyeceğim o ki, şu kalbini hala çarpabileceğini sen gösterdin bana.
Efendi?
Evet hatun. Bu kocamış yürek seninle yeniden hayata kavuştu. Ben seni seviyorum be kadın.
Ah!
Cemile Hanım.
Ah Mehmet Efendi. Bana dünyaları bağışladın. Ben de seni seviyorum.
Öyle mi?
Utanıyordum aklıma gelince. Tövbe çekiyordum.
Sevdadan utanılır mı hatun? Allah bile aşkla yarattı bu alemi. Kaç senemiz kaldı canımızı veren bilir. Kalan ömrünü ömrüme katmak ister misin Cemile Hatun?
İstemez miyim hiç?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.